Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tarif vereceğim. Bu tarif ile bir haftada gerçekten ciddi şekilde karın ve bel bölgenizde, özellikle de basen bölgenizde ciddi bir değişim hissedeceksiniz. Hatta lütfen bu kürü yapmadan önce öncelikle vücudunuzun ölçümlerini almayı ve fotoğraflarını çekmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Öncelikle tek malzeme kullanacağız. Tek malzemeyle gerçekten mucizeler yaratacağız. Sizler bile buna şaşıracaksınız. Buna emin olabilirsiniz. Kullanacağımız malzeme arkadaşlar Hindistan cevizi yağı. Ben biliyorsunuz bu markayı da uzun zamandır kullanıyorum. Hindistan cevizi yağını da yıllar yılı kullanıyorum arkadaşlar. Şunu belirtmek istiyorum ki aldığınız Hindistan cevizi yağının kesinlikle doğal olması çok önemli. Ben markanı etiketleyeceğim aşağıya açıklama kısmına. Oradan da bu markadan alabilirsiniz isterseniz. Ben çok memnunum arkadaşlar. yüzde yüz tamamen soğuk sıkım. Şimdi bu kürü nasıl kullanacağınızdan sizlere hemen bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Günlük kullanım limitiniz bir tatlı kaşığı kadar. Bir tatlı kaşığı kadar kullanacaksınız ama nasıl kullanacaksınız? Öncelikle sizlere faydalarını anlatacağım. Daha sonra da sizler nasıl kullanmanız gerektiğine karar verebilirsiniz. Öncelikle idrar yolu enfeksiyonlarına iyi geliyor. Böbrek sağlığını koruyor. Basur, hemoroid hastalığını önlüyor. Tiroid bezinin çalışmasını sağlıyor. Parazit oluşumunu engelliyor. Reflüye iyi geliyor. Kalp ve damar sağlığını koruyor. Kronik yorgunluğa iyi geliyor. Hormon düzenleyicidir. Gaz ve kusmaya karşı etkilidir. Ayrıyeten de arkadaşlar Alzheimer ve epilepsi sendromlarını da azaltıyor. Bunun yanı sıra ise ciddi derecede yağ yakımı sağlayarak sizlerin daha sıkı bir vücudu ve daha fit bir vücuda ulaşmasını sağlıyor. Şimdi nasıl kullanacağınızı sizlere hemen kısaca bahsetmek istiyorum. Günlük ölçümünüz bir tatlı kaşığı kadar. Bunu isterseniz iki çay kaşığı şeklinde kahvelerinize koyabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde bir tatlı kaşığı sabahları ağzınıza alarak çiğneyerek yutabilirsiniz. İsterseniz gün içerisinde yaptığınız yemeğinizi bir tatlı kaşığı bunu kullanarak, yani bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağıyla yaparak yine bundan faydalanabilirsiniz. Eğer ki pirinç pilavı yapıyorsanız eğer yine bir yemek kaşığı kullanabilirsiniz. Onda da bir yemek kaşığı kadar Hindistan cevizi aldığınızda hem pirincin kalorisini düşürecek hem sizlerin günlük alması gereken kaloriyi azaltacak. Aynı zamanda da arkadaşlar sizlerin yavaş yavaş göbek bölgenizden özellikle incelmenizi sağlayacak. İsterseniz bunu e, bir su bardağı sıcak suyun içerisine ekleyerek kullanabilirsiniz. İsterseniz meyve suyunuza katabilirsiniz. Bu kullanımları tamamen size bağlı. Ancak gün içerisinde bir tatlı kaşığı kesinlikle tüketmeniz gerekiyor. En, en az bir hafta uygulayın arkadaşlar. Bir haftanın sonunda da sizler bakabilirsiniz vücudunuzda değişimleri beğendiyseniz eğer bunu dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Hiçbir zararı yok.
Hiçbir yan etkisi yok arkadaşlar. Gün içerisinde kullandığınız zeytinyağı, sıvı yağ ya da tereyağının e, bununla değiştirirseniz eğer zaten sürede vücudunuz değişimi gösterecektir.
Kısa
Aynı zamanda çok tokluk sağlıyor. Sizler mesela yumurtayı bununla yaptınız. İnanın bana o yumurtayı bitiremiyorsunuz bile. Ciddi bir tokluk sağlıyor. Aynı zamanda da yağ yakımını hızlandıracak. Günlük almanız gereken protein miktarını arttıracak. Aynı zamanda sorunlarından da kurtulmanızı sağlayacak arkadaşlar.
bağırsak da.
Lütfen sizler evinizde muhakkak ama muhakkak Hindistan cevizi yağı bulundurun ve bunun birçok kullanım alanı olduğu için sizler de bunu kullanmaya özen gösterin. Filtre kahvede kullanabilirsiniz, normal Nescafe'de kullanabilirsiniz, Türk kahvesinde kullanabilirsiniz. Söylediğim gibi meyve sularınızda, doğal meyve sularınızda, normal suyunuzda ya da sade bir şekilde içebilirsiniz arkadaşlar. Cildinizde ciddi bir parlaklık veriyor. Aynı zamanda diş sağlığına da çok iyi geliyor. Deneyin, zaten faydaları sizler de göreceksiniz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Belki bazılarınız biliyordu, belki de bilmiyordu ama Hindistan cevizi yağı gerçekten mucize bir yağ. Denediğiniz zaman lütfen aşağıya yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrar söylüyorum, markanın linkini açıklama kısmına ekleyeceğim. Ben inanılmaz memnunum. Her markanın tadı gerçekten güzel olmuyor. yüzde yüz doğal olmuyor özellikle de. Bu tamamen yüzde yüz doğal ve tadı gerçekten çok güzel. Aşağıda linkte bulabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Beni takipte kalın. Hoşça kalın.